Arkadaşlar merhaba. Türkçe ve Türk Edebiyatı ile alakalı birçok bilgiyi bulabileceğiniz Bir Dilim Bilgi kanalına hoş geldiniz. Sizlerle bu videomuzda 8. sınıflarla alakalı Türkçe dersinin 2. dönem 2. yazılısıyla alakalı bir hazırlık çalışması yapacağız. Arkadaşlarımızın 100 alması için bu video çok ama çok önemli olacak. Hemen bilgilere geçelim isterseniz. İlk olarak cümlemizdeki bazı durumlarla alakalı, cümlede anlamla alakalı bir alıştırma yapalım sizlerle. Ve bir cümle okuyup o cümleyle alakalı işte onun öznel mi, nesnel mi, tanım cümlesi mi olduğu, neden sonuç cümlesi mi, amaç sonuç cümlesi mi, koşul sonuç cümlesi mi olduğunu anlamaya çalışalım isterseniz beraber. Hemen bakalım. İlk örneğimizden hareketle. Türkiye'nin turizm için uygun birçok bölgesi bulunmaktadır cümlesine baktığımız zaman bu cümlede biz baktığımız zaman nesnel bir yapı olduğunu görüyoruz. Yani kişiden kişiye değişmeyen, herkes için geçerli olan bir durum söz konusu ve bundan dolayı da cümlemiz nesnel cümle olmuş oldu ilk cümlemiz olarak bakarsak eğer. İkinci cümlemize baktığımızda Türkiye'deki tatil sadece manzaralar değil, unutulmaz deneyimlerdir dediğimiz zaman burada sadece kelimesi unutulmaz kelimesinden hareketle bu cümlemizin öznel olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu cümledeki bazı ifadeler kişiden kişiye değişebilir veya kişisel yorum içermiş. O bakımdan öznel olduğunu söylememiz mümkün. Ve diğer cümlemize baktığımız zaman da Türkiye 4 mevsim turizm potansiyeline sahip bir ülkedir dediğimizde bunun da arkadaşlar tanım olduğunu söyleyebilirim ben. Çünkü tanım cümlesinde neydi? Bir cümlenin eğer yüklemine ben nedir veya kimdir diye sorduğumda cevap bulabiliyorsam bunlara tanım diyecektik. İşte Türkiye'nin tanımı yapılmış burada. 4 mevsim turizm potansiyeline sahip bir ülkedir. Zaten bu dir ifadesine bakarsanız da yine tanımın bu şekilde dır, dir, durdur veya tır, tir, tur, türle bittiğini söylememiz mümkün. Gelelim diğer tarafa. Devlet toplumun düzenini sağlamak için kurallar koyar ifadesinde. Burada ben için diye bir kelime görüyorum. Şimdi bu için kelimesi cümleye ne katmış anlam itibariyle baktığımız zaman, için gördüğümüz zaman bu ya amaç sonuç cümlesi yapar ya da neden sonuç cümlesi yapar. Bakalım burada neyi yapmış? Devlet toplumun düzenini sağlamak amacıyla kurallar koyar diyebiliyorum içinin yerine. Onun için de burada amaç sonuç olduğunu söyleyebiliriz bu cümlemizin. Diğer cümlemize bakalım. Vergimizi düzenli ödersek ülkemiz kalkınır demiş. Burada bir SAS2 görüyorum ben. SAS2 varsa o zaman bunun koşul sonuç olduğunu söylememiz mümkün. Böyle bir cümleyle karşı karşıya kalırsanız tabii ki SAS varsa içerisinde bir kelimede o zaman bunun koşul sonuç olduğunu söyleyebilirsiniz.
Ve diğer örneğimize bakalım. Oğuz 18 yaşını doldurduğu için seçme hakkına sahiptir. Bakın yine burada için kelimesi çıktı karşıma. Ama bu içinle alakalı baktığımda bu içinin daha çok neden sonuç ilişkisi kurduğunu söylemek mümkün. Çünkü yani Oğuz'un seçme hakkına sahip olması niçin olmuş? Çünkü 18 yaşını doldurmuş. Burada bir neden var. Yani seçme hakkına sebep olmasını sağlayan bir neden olduğu için neden sonuç cümlesi olmuş oldu. Geçtik diğer tarafa. Söz sanatlarından birazcık isterseniz bir alıştırma yapalım sizlerle. Benzetme, kişileştirme, konuşturma, abartma ve karşıtlık üzerinden bir çalışma yapalım isterseniz. Şimdi kar ovaya doğru homurdana homurdana iniyordu derken burada kar kelimesini homurdanmakla alakalı bir kelimede yan yana getirmişiz. Yani kar normalde insan olmayan bir varlıktır ama bunu ben ne yapmışım? Kişileştirmişim. İnsan yerine koymuşum bu cümlemizde. İkinci cümlemize bakalım. Yaşlı ağaç ne olur beni kesme diye bağırdı. Şimdi burada yaşlı ağacımız normalde konuşan bir varlık değil. Ama gördüğünüz gibi burada bir konuşma metni var. O yaşlı ağaca ait olan bir konuşma. Onun için bunun da konuşturma yani intak sanatı olduğunu söyleyebilirim rahatlıkla. Diğer örneğimizde yanakları kırmızı bir elma gibi al al olmuştu derken burada bir ipucum var bakın. Gibi gördüğüm zaman bu gibi benim karşıma bir benzetme yapacak. Yani cümle içerisinde gibi görürsem eğer benzetme olduğunu anlayabilirim. Neyi neye benzetmişiz? Bu yanaklarımızı bir elmaya benzetmişiz. Diğer cümlemizde gözümün yaşı sel oldu aktı gece boyunca derken yani gözyaşının sel olması meselesi çok önemli. Yani burada bakarsak eğer gözyaşı sel olmaz. Ne yapmış burada? Abartmış tabii ki. Çok büyük bir abartma var. Çünkü bir insanın gözyaşı ancak ve ancak yüzünü ıslatır. Yani bu kadar sel olacak bir durum söz konusu değil. Ve diğer örneğimize bakarsak da sen baharımı kışa çevirdin bu hareketinde derken burada bahar kelimesiyle kış kelimesini görüyorum ben. İki kelimeyle beraber burada bir karşıtlık olduğunu söylemek mümkün. Bu şekilde de yani sizin yine sınavınızda bu 5 tane söz sanatından bir tanesiyle alakalı soru gelme ihtimali yüksek. Onu da test etmiş olduk beraber. Şimdi siz de birazcık isterseniz bundan sonra test çözmeye başlayalım. İlk olarak sorumuz şöyle. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde almak sözcüğü bürümek, sarmak, kaplamak anlamında kullanılmıştır diye sormuş. Burada cevabım benim A şıkkı olacak. Neden? Çünkü bakarsanız eğer diyor ki bahçeyi bir gül kokusu aldı. Yani kapladı manasında bakın. Gül kokusu ne yapmış? Kaplamış veya sardı da diyebilirsiniz rahatlıkla. Onun için cevabımız A şıkkı olmuş oldu. B şıkkında eve geldi, topunu aldı, parka gitti derken buradaki almak başka bir şey. Bana yeni ayakkabı almışlar derken yine başka bir mana. Mikrop aldım galiba derken de yine farklı bir anlamda kullanılmış bu kelime.
Yani buradaki almak A şıkkında bürümek, sarmak, kaplamak anlamında kullanılmış. Geldik ikinci sorumuza. Hangisinde de bir anlatım bozukluğu vardır diye sormuş. Şimdi anlatım bozukluğuna bakarsak eğer. Burada da cevabım arkadaşlar Bursa olacak. B şıkkı olacak. Neden? Çünkü büyüklerini ihmal etmez, değer verirdi. Bakarsak bu cümlemize, bu ikinci kısımda yani değer verirdi kısmında bir problem olduğunu görüyorum. Yani buraya bir kelimenin eklenmesi lazım. Neyi eklenmesi lazım? Yani büyüklerini kelimesini dikkat ederseniz şurada bir büyüklerin ifadesinde bir belirtili nesne olduğunu görüyoruz. Belirtili nesne bu şekilde başka bir tarafa geçtiğinde, yani cümlenin diğer tarafına geçtiğinde yer tamlayıcısına dönüşmesi lazım. Yani şuraya onlara kelimesini eklemem gerekecek. Büyüklerini ihmal etmez, onlara değer verirdi. Yani burada bir yer tamlayıcısı eksikliği olmuş. Onun için cevabımız Bursa olmuş oldu. Devam ediyorum. Eve koşarak gidemedi kalabalıktan cümlesi için hangisi geçerlidir demiş. Şimdi bu cümleye baktığım zaman bir kere bu cümlemizin öznesi nerede? Yüklemi nerede? Yüklem burada. Buna göre karar verecek eğer. Yüklemimiz gidemedi cümlesi. Peki gidemedi cümlesi bir fiil mi? Evet, bir fiil değil mi? Burada bakarsak eğer burada bir fiilim var. Yani bu fiilleri o zaman rahatlıkla burada alabilirim. Yani bunlar doğru rahatlıkla. Ama buradaki isimleri burada silmem lazım. Bu gitti, bu da gitti. Çünkü cümlem bir fiil cümlesi. Peki bu yüklemimiz benim bakarsak eğer ortada mı veya başta mı veya sonda mı diye bakarsak eğer ortada olduğunu görüyorum yüklemin. O zaman bu cümlemiz ne oldu? Bir devrik cümle olmuş oldu. Yani kurallı cümle olamaz. Yine kurallı cümle olamaz. Yani onları da elemiş olduk. Peki bu cümlemiz acaba olumlu mu olumsuz mu diye bakarsak eğer burada mame ekini görüyorum ben. Bu mame eki bu fiili olumsuz yapmış. Yani olumlu olanları da silmem lazım. Bu da gitti. Yani cevabım o zaman ne kaldı geriye? Sadece ve sadece Ceyhan kaldı. Yani cevabımız C'ymiş arkadaşlar. C şıkkıymış. Neden? Çünkü sonda olmadığı için bakın cümlemizin bir devrik cümle olduğunu söylememiz mümkün. Sonrasında içerisinde fiilimsi var demiş. Bakın fiilimsi nerede? Koşarak kelimesi bir arak erek zarf fiil. Onun için fiilimsiz bulunan bir cümle olduğunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Ve tabii ki mame ekinden dolayı da bunun olumsuz bir cümle olduğunu söylememiz lazım. Biz ne yapıyoruz bu cümlelerde? Yükleme bakarak 3 şeye karar verebiliyoruz. Yüklemin isim mi fiil mi olduğuna, yüklemin işte sonda olmasıyla beraber kuralda olmasına, başta veya ortada olmasıyla beraber devrik olmasına karar veriyoruz. Bir de yüklemin olumsuz veya olumlu olduğuna bakarak cümlenin de yine olumlu veya olumsuz olduğuna karar verebiliyoruz. Durum böyle.
Şimdi geldik bir diğer cümlemiz. Şimdi bu cümlede bir anlatım bozukluğu varmış. Onu bizden soruyor. Okulu dün süsledik. Bence çok güzel oldu cümlesinde. Şimdi burada süsledik bir yüklem. Güzel oldu da yine başka bir yüklem olmuş. Peki okulu dün süsledik, güzel oldu derken güzel olan şey ne burada? Onu söylememiş değil mi? Bakın okul güzel oldu demiş aslında. Ama bunu söylememiş. Bu peki nedir? Bu bir özne. Yani burada özne eksik kalmış. Cevabımız o zaman Bursa olmak zorunda. Yani öznemizi eksik bırakmışız. Okulu dün süsledik. Okul bence güzel oldu. Evet, devam ediyorum. Bu cümlemizde bakın hayvanlara düşman olduğu günden beri gözümden düşmüştü cümlesinde. Şimdi gözümden düşmüştü bir deyim. Bu deyimin hangi anlamda kullanıldığını sormuş sorumuz. Yani gözden düşmek ne demek? Cevabımız Bursa tabii ki. Yani değerini yitirmek demek. Bir şeyin değerini yitirmesi gözden düşmekle eşdeğer olan bir yapıya sahip. Bunu da böyle yapmış olduk. Geldik bir diğer sorumuz. Hangisi devrik bir fiil cümlesidir demiş. Yani devrik olması için de gerekiyor burada. Yani yüklem sonda olmayacak ve fiil olması bakımından da yüklemin bir fiil olması lazım. Yine her ikisi için de bakın neye bakıyormuşum ben? Her ikisi için de yükleme bakacağız. Yükleme bakarak karar vereceğiz yani bu ikisine. Bakalım cümlelerimize. Bir kere A şıkkımızda güzeldir yüklem ve sonda olduğu için bu olmaz. B şıkkında değildir yine bir yüklem olmuş ve sonda bu da olmaz. Bana devrik lazım. Ve bunların ikisi de birer isimdir bu arada. Çocuklardı bu hayatı güzel yapan derken de çocuklardı bu sefer devrik bir cümle fakat bu bir fiil değil. Bu bir isim. Çocuklar bir isimdir. Doğru cevabımız burada Denizli'ymiş. Neden? Çünkü düşünmedin, bakın burada bir yüklem oldu. Düşünmedin. Ve sonda değil başta gelmiş devrik bir cümlemiz var. Ve onun için de rahatlıkla cevabımızın Denizli olduğunu söyleyebiliriz. Hem düşünmek bir fiil hem de düşünmedin kelimesi başta gelmiş. Yani devrik bir cümle olmuş. Geldik 7. soruya. Demiş ki sorumuz hangisi demiş yüklemin nesnesine göre farklıdır? Yani nesnesine göre farklı kastımız ne? Geçişli ve geçişsiz meselesi. Onu nasıl yapıyorduk? Başına onu kelimesi getiriyordum. Bir fiilin onu kelimesini alıp almasıyla alakalı bakacağız meseleye. Eğer onu kelimesini başına alabiliyorsa geçişli, alamıyorsa geçişsiz fiil diyeceğiz. Bakalım hemen. A şıkkında dinlendirirdi derken onu dinlendirirdi diyebiliyor muyum? Evet diyebiliyorum. Bakın bu onu kelimesini başına aldı. B şıkkında onu gittik diyebiliyor muyum? Onu gittik. Herhalde olmuyor değil mi? Onun için B şıkkındaki o gittiği başka bir renkle işaretleyeyim. Diğerinde Annesi gelince sofrayı kurardı derken onu kurardı diyebiliyor muyum? Evet diyebiliyorum değil mi? Onu kurardı. O zaman bu da oldu. D şıkkında yazdım derken onu yazdım diyebiliyor muyum? Evet diyebiliyorum. Bu da olmuş oldu. Demek ki dinlendirirdi, kurardı ve yazdım. Geçişli bir fiil. Fakat gittik geçişsiz bir fiil çünkü bu onu kelimesini başına alamadı. Onun için ne oldu cevabımız? Bursa olmuş oldu. Evet, diğer sorumuzda yüklemin öznesine göre hangisi farklıdır diye sormuş bu sefer. O zaman da ne yapacağız? Bu sefer yapacağımız şey, yani işi yapan belli mi değil mi diye bakacağız. İşte etkenlik veya edilgenlik meselesine bakacağız burada. Bu ikisinden bir tanesi. Yani işi yapan belliyse etken, belli değilse edilgen diyeceğim. Hemen bakalım şeylerimize. Kaçıyordu yüklemesi var burada. Kaçıyordu. Kim kaçıyordu diye sorduğumuz zaman mahallenin çocukları, bakın burada belli. Kimin kaçtığı belli. Yani bu bir etken fiilmiş. Odaya kalın perdelerin arasında güneş ışıkları vuruyordu derken vuruyordu yüklemimiz. Vuran şey neymiş? Güneş ışıkları, yine bakın belli burada. Yine bir etken fiile karşı karşıyayız. Tahtaya vurulan cila evin havasını değiştirmişti derken değiştirmişti yüklem. Değiştiren şey ne? Tahtaya vurulan cila yine belli bakın burada. Onun için bu da bir etken fiil oldu. Fakat cevabımız burada Denizli'ymiş. Neden? Çünkü Avrupa'da yaşanan olaylar toplantıda anlatıldı derken anlatıldı ama kim anlattı diye sorduğumuz zaman var mı herhangi bir cevabımız? Yok. Ve bakın burada bir tane ıl ekini almış olan bir kelime var burada. O zaman bu ne oldu? Burası bir edilgen fiil olmuş oldu arkadaşlar. Diğerleri ise ne oldu bunlar? Etken fiillermiş. Onun için cevap Denizli olmuş oldu. Evet, biraz da cümle gözü sorusu çözelim sizle. Apartman sakinleri buldukları köpeği sokakta doyurdular cümlesini ayırıyoruz. Şimdi doyurdular yüklem oluyor herhalde. Peki doyuranlar kim? Apartman sakinleri. Burası da özne olsun. Peki bu apartman sakinleri neyi doyurmuşlar? Buldukları köpeği doyurmuşlar. Burası nesne oldu herhalde. Peki bu apartman sakinleri bu köpeği nerede doyurmuşlar? Sokakta. Bu da yer tamlayıcısı olmuş oldu. Yani şunun üzerine yazayım isterseniz. Yüklem. Bu yer tamlayıcısı. Burası nesne. Burası da özne oldu. Yani cevabımız ne oldu o zaman? Cevabımız Bursa oldu tabii ki. Özne, belirtim nesne, yer tamlayıcısı ve yüklem. Yine hemen peşindeki soruya bakalım. Hangisi demiş özne, cümlenin dizilişi özne, zarf tamlayıcısı, yer tamlayıcısı ve yüklemden oluşması gerekir demiş. Bakalım. Cevabımız herhalde burada yine B şıkkı olacak. Hemen ayıralım isterseniz. İlgilenmediler.
Yüklem. İlgilenmeyenler kimler? Mahalledekiler. Burası özne. Peki ne zaman ilgilenmediler? Kendi derdine düşünce. Burası nesne, zarf tamlayıcısı olmuş oldu. Peki kimle ilgilenmediler? Kimseyle. Burası da yer tamlayıcısı olmuş oldu. Bu şekilde bir cümlemiz söz konusu. Cevabımız onun için Bursa olmuş oldu. Evet, şimdi birazcık isterseniz paragrafla alakalı biraz anlatım türleriyle ilgili sorular çözelim. Bakalım neymiş? Bu parçanın diyor anlatım biçimi hangisi olsa gerek? İşte kendine özgü bakışı, duruşu vardı Hasan dayının. Mimikleriyle, bakışlarıyla konuşan suskun bir adamdı. Bilge mi desem, Mecnun mu desem bilemedim. İlginç fiziksel görünüşü, eğik yürüyüşü, gizemli ve sürekli yalnız geçen yaşamı dikkatini çekerdi hep. Yalnız yaşardı dağlarda. Uzun yüzünden aşağı çaprazlama inen kocaman burnu, keskin gözleri, her daim kirli ve yırtık elbisesiyle karşımıza çıkan bu adamdan çekinir, ürkerdik demiş. Şimdi burada adam ne yaptı bize? Aslında buradaki Hasan dayının aslında bir bakıma bize resmini çizdi. Yani adamın nasıl bir yapıda olduğunu, fiziksel olarak nasıl bir yapıya sahip olduğunu, işte eğik olduğunu, ne bileyim yalnız yaşadığını, işte yüzündeki o çaprazlama olan bir burnu olduğunu, keskin gözleri olduğunu falan söyledi. O zaman ne yaptı? Bize bunu betimlemiş oldu. Yani cevabımız betimleyici anlatım bu parçamızın içerisinde. Yani eğer kelimelerle resim yapıyorsa betimleyici anlatım olmuş oldu zaten. Ve diğer parçamıza bakalım. Türkiye'nin müze müze gezdiren tek kartı müze kartı ile TC Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı 300'e aşkın müze ve ören yerine ücretsiz gezebilir. Tarihte keyifli bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Müze kart geçmişine değer veren kültür ve sanat meraklılarına avantajla dolu tarihi bir imkan sağlıyor. Uygarlıkların zevklerini, düşüncelerini, inançlarını, yaşam tarzlarını koruyan ve bu mirası geleceğe taşıyan müzeleri yılda 2 kez ücretsiz ziyaret etme olanağı veriyor. Müze kart ile sanat, bilim, kültür ve tarih evi sayılan müzelerin kapılarını, yani tarih kapıları sizler için sonuna kadar açılıyor demiş. Ne yaptı burada da bakın? Müze kartla alakalı bize bilgi verdi. Onun için de burada cevabımız Denizli açıklayıcı anlatım olmuş oldu. Öyküleyici anlatım olması için bize içerisinde bir olay, kişi, yer ve zaman olması lazım. Tartışmacı anlatımda ise iki farklı karşıt görüşün veya işte karşıt durumun ortaya çıkması gerekiyor idi. Evet, sizlerle böyle 8. sınıfın konularını şöyle bir üzerine geçmiş olduk. Sınavda bu ve buna benzer soruların çıkacağını size garanti edebilirim. Onun için videomu dikkatle izlemeyi, buradaki bilgileri anlamayı lütfen ama lütfen önemseyin ve videomdan herkese haberdar etmeyi, videomu izlemeyi, izletmeyi de unutmayın. Hepinize sınavınızda başarılar diliyorum. İyi günler arkadaşlar.